Yusuf sen ne yapıyorsun? Sen bu buzdolabındaki meyve sebzeleri niye çıkarıp buraya bırakıyorsun? Buzdolabının kapısını kapat. Sen niye bu şekilde yapıyorsun Yusuf? Kapıyı kapat. Gel arabana al. Bu biberleri, limonları nereye götüreceksin, salatalıkları? Nereye götüreceksin?
Bunları bir yaşıyormuş.
Ama onları sen dolaptan çıkarsan hepsi bozulur, hepsi kirlenir.
Bunları yuvaya da.
Götür bakayım, nereye götürüyorsun? Bence dolabın kapısını aç, hepsini bir de dolaba geri bırak. Getir, götürme. Getir onları. Hayır, onları çekmeceye bırakma, çekmece çok pis. Onları çekmeceden çıkar, orası kıyafet yeri. Onları götür, araba bir de geri bırak. Araba bir de geri bırak.